Aşı karşıtlığını tabii ki anlamanın imkanı yoktur. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir çalışmada aşı olmayan insanların 275 bin kişisinin aşı olmadıkları için öldüğü, 1 milyon 250 bin kişinin daha fazla hastaneye yattığı yapılan çalışmalarda özellikle Yale Üniversitesi'nin yapmış olduğu yeni bir çalışmada gösterildi. Yine tıbbın önemli bir dergisinde yapılan bir çalışmada şunu gösterdiler. Ölenlerin %99,5'i aşısız insanlar. Yani bu insanlar aşı olmuş olsalardı ölümden kurtulmuş olacaklardı. Soru şu, insanların özellikle kafasına takılan bir takım biliyorsunuz ilk başlarda yok size çip takıyoruz dediler. Yok işte aşı oluyorsunuz sizi kısır olacak dediler. Şimdi bunlara tek tek şöyle cevap verecek olursak, birincisi mıknatısla ilgili kısma cevap verecek olursak insanın derisi yağlıdır. Özellikle kilolu kişilerde, obez kişilerde o çatalı bıçağı vücudunuza koyduğunuz zaman kilolu insanlarda onlar zaten yapışır. Herkes de yapışır. Peki bunun haricinde ne var kafalarına takılan? Kısırlıkla ilgili. Yine bakın kısırlıkla ilgili yapılan çalışmalarda şunu gösterdi. Erkeklerdeki sperm sayısına baktılar. Hem aşıdan önceki sperm sayısına hem de aşıdan sonraki sperm sayısına baktıkları zaman aşıdan sonra sperm sayısında herhangi bir azalma, kadınlarda da yumurta sayısında ve yumurta kalitesinde herhangi bir değişiklik olmadığı gösterildi. Dolayısıyla bunlar kesinlikle doğru haberler değildi. Son zamanlarda çıkan özellikle insanların kafasını karıştıran iki tane daha büyük sıkıntısı var. Bir tanesi acaba bu aşılar pıhtı yapıyorlar mı? İkincisi ise kalp kasını tutuyor mu? Yani kalp kasının iltihabına biz miyokardit diyoruz mu? Kalp, öncelikle kandaki pıhtılaşmaya bakacak olursak, kan pıhtılaşmasını özellikle Pfizer yani BioNTech aşısının ve Çin aşısı Sinovac'ın kesinlikle yapmadığı bütün çalışmalarda gösterildi. Sadece AstraZeneca'nın aşısı olan vektör aşısına baktığımız zaman bu kişilerde normal aşı olmayanlara göre 1.15 kat, o da çok düşük bir oran, daha fazla pıhtılaşmanın olduğu gösterildi. Ama Covid'in kendisine bakacak olursanız, bakın Covid bir insandaki damardaki pıhtılaşma oranını normal sağlıklı insana göre 9 kat artırıyor. AstraZeneca'nın aşısı 1.15 kat artırıyor. BioNTech aşısında ise herhangi bu artışta herhangi bir artış oranı görmüyoruz. Ama insanlarda şöyle bir rastlantısal birliktelik var. Bu istatistik olaraktan sanki aşıya bağlıymış gibi gösteriyorlar. Şu an biz Türkiye halkının yaklaşık olaraktan %60'ını aşılamış vaziyetteyiz. Bu kadar çok insana aşı yaptığınız zaman birbirinin üzerine binen istatistikler açığa çıkıyor. Dolayısıyla işte diyor ben bundan dolayı bunu oldum, işte bundan dolayı aşı oldum, işte buramda morluklar çıktı diye bir takım istatistiklere vuruyor.
Peki kalp kasının iltihaplanmasına baktığımız zamansa kalp kasının iltihaplanmasında özellikle Çin aşısında kesinlikle yoktur. BioNTech'in aşısına baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde 270 milyon insana aşı yapıldı bugün itibariyle. Bu 270 milyon insanın 600 kişisinde kalp kasında bir iltihaplanma meydana geldi. Bu 600 kişiye baktığımız zamansa bunların %99'u hafif ağrı kesicilerle, hafif enflamatuar dediğimiz ilaçlarla bu kalp kasının iltihaplanmasını geçirdiler. Sadece 5-6 kişide ciddi yan etkiler açığa çıktı. Yani kalp kası ile ilgili. Yani şöyle düşünün, 270 milyon insana aşı yapmışsınız. Bunun sadece 5 kişisinde kalp kasında ciddi bir hasar meydana getirmiş. Bunun da aşıya kesinlikle bağlı olup olmadığını CDC dediğimiz Amerikan Hastalık Kontrol Merkezi şu an için kontrol ediyor. Dolayısıyla tekrar baştan alacak olursak kalp kasını tutması, kanda pıhtılaşma yapması, sperm sayısını azaltaraktan kısırlık yapması, bunlar halkın içerisinde bazı menfaat gruplarının etrafa yaymış olduğu ve bu işlerden prim yapan, halkı korkutaraktan televizyonlara çıkmaya çalışan bizim de meslektaşlarımızın suçu olaraktan meydana gelmekte. Dolayısıyla Türkiye hakikaten şu an aşı faaliyetlerinde çok iyi gidiyoruz ve insanları evden iş yerlerine doğru götürmenin, çocukları okullarına doğru götürmenin tek yöntemi aşıdır. Dolayısıyla herkesin mutlaka aşı olmasını tavsiye ediyorum.